Dostlarım herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OKX borsasının Web3 Wallet kısmının düzenlemiş olduğu Kriptopedi serisinin yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Katılım tamamen ücretsiz dostlarım. Yapmanız gereken birkaç basit işlemimiz var. Onları sizlere ben anlatarak burada yapacağım hemen. Dilerseniz hemen görevlere geçelim. Keşfet kısmından giriş sağlayın dostlarım. Bakın burada hemen Kriptopedi serisi yazan yerde Claim Mak kısmından giriş sağlayacağız dostlarım. Burada 3 farklı görevimiz var. Quiz'in cevabını bulur bulmaz Telegram kanalımızda paylaşacağım. Telegram kanalımızdan bunu elde edebilirsiniz. Hemen buradan 3 tane görev kısmımız var dostlarım. Daily Check-in, sosyal medya görevleri ve quiz kısmı. Quiz kısmını dediğim gibi yapar yapmaz sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikli olarak diğer kısımlarımızı nasıl yapacağız? Bu Daily Check-in kısmına günlük olarak giriş sağlayıp görevlerimizi yapacağız. Hemen şuradan sizlere göstereyim. Şimdi başla diyeceksiniz dostlarım. Dostlarım günlük olarak 24 saatte bir giriş yapıp buraya claim tuşuna basmanız yeterli olacak. Tabi burada cüzdan bağlantısı isteyecek claim'e bastığımız anda. Tamamdır dostlarım. Claim'e basınca herhangi bir cüzdan bağlantısı istemedi. Cüzdanımız bağlı mı diye hemen yukarıdan bir kontrol edelim. Cüzdanımız otomatik olarak bağlanmış. Ben az önce bağlandığım için sizlerde bağlı olmayabilir. Bağlı değilse direkt claim edin. Dostlarım claim kısmını yaptıktan sonra buradan share yapıp paylaşmanız gerekiyor. Ve buradan <clears throat> e-mail adresinizi vermeniz önemli. Sürpriz hediyeler verilebilir demişler. Hemen ben e-mail adresimi yazacağım. Dostlarım e-mail adresinizi yazdıktan sonra sizin e-mailinize bir tane doğrulama kodu gönderiyor. Doğrulama kodunuzu girdikten sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Burayı unutmayalım. Her gün bir kez check-in yapalım. Hemen sayfanın zaten üst tarafında kaç saatte bir girebileceğiniz yazıyor. 9 saat 18 dakika sonra tekrar günlük claim açılacak. Günlük check-in'inizi yapabileceksiniz. Hemen devam edelim dostlarım. Sayfadan geriye çıkıyoruz. Doğrula kısmına tıklayacaksınız. Her gün girdikten sonra buradan doğrula yapın. Her gün doğrula açılmayabilir. Siz cüzdanınızdan onayınızı verin. Doğrulama işlemlerinizi tamamlayın. Doğrulama işlemi başarılıyı gördükten sonra diğer görevimize geçelim. Hemen şuradan sosyal medya görevimiz var. İkinci bölümdeki görevimiz. Buradan giriş sağlayın. Dostlarım burada yapmanız gereken öncelikle Twitter X adresinizi buraya bağlamanız. Bağlan kısmına tıklayın. Şifrelerinizi girin. Bağlanma bittikten sonra görevlerimizi yapmaya başlayalım. Şimdi başla diyelim. X hesabımızı bağla dediler. Hemen buradan bağlayalım. Dostlarım ilk etapta yukarıdaki bağla kısmından girip şifrelerinizi yazdıktan sonra buradan bağla demeniz gerekiyor. Daha sonrasında şimdi başlaya tıklayalım. <clears throat> Hemen takip görevimizi yerine getirdik. Buradan diğer takip görevimizi de yerine getirelim. Dostlarım, tekrar hata verdi. Tekrar doğrulamamı istedi. Tekrar doğruladım dostlarım. Daha sonrasında şuradan doğrula diyelim. Birkaç kez bağlanmanızı isteyebilir. Tekrar bağlanın. En son birkaç kez bağlandıktan sonra takip görevlerini tamamladıysanız başarılı deyin ve doğrulandı olarak bunu göreceksiniz. Dostlarım, ödülümüz 300 bin adetti. Mak token verici 300 bin dolarlık Mak token'dı. 1 milyon 875 bin adetti. Basit bir şekilde, hızlı bir şekilde hesabınız varsa katılın. Hesabınız yoksa önermiyorum. Dostlarım, quizin cevaplarını bulur bulmaz Telegram kanalımda paylaşacağım. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.